Herkese selam arkadaşlar. Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, günlerden beri evlerdeyiz. Karantina sürecindeyiz. Tabi arkadaşlar haliyle kilo aldık. Bu kiloları nasıl veririz? Bugün size bu videoda bunun formülünü açıklayacağım. Ondan önce arkadaşlar 3 hafta önce video attık. 60 gün sonra sokağa çıktık ve vlog çektik Batuhan'cığımla. Ve arkadaşlar o videoda toplamda 1400.000 kişi izledi. Buradan 1400.000 kişiye ve bizi izleyen izlemeyen herkese teşekkür ederim. Yorumlarınız için teşekkürler arkadaşlar. Ve arkadaşlar gelelim videomuzun konusuna. Bugün arkadaşlar zayıflamanın formülünü vereceğim size. Kendimde uyguladım ve faydalarını gördüm. 3-4 kilo veriyorsun ama fazla tüketmeyin arkadaşlar yani. Günde bir kere. Günde bir kere tüketin. Saat 12'de şey yapın. Çok güzel yağ yakıyor. Gerçekten mükemmel yağ yakıyor. Faydasını görürsünüz. Evet, ürünleri sayalım. Limon suyu. Yoğurdumuz. Biberimiz, isot. Bizim Urfa'da böyle derler, isot. Ve arkadaşlar salatalık. Hıyar. Hıyar deniyor. İlk olarak arkadaşlar limon suyumuzu böyle döktük. Bunu arkadaşlar normal limon da olur. Limon suyu olacak diye bir şey yok. Normal limon da olur. Böyle güzelce karıştıralım. Bunun içine güzel böyle koyalım. Ondan sonra karıştırmaya devam edelim. Biraz daha koyalım.
Güzelmiş. Karıştırdık. Çok güzel kıvama geldi. Çok güzel kıvama geldi arkadaşlar. Bunu arkadaşlar tam böyle 2 dakika 3 dakika böyle karıştırın. Tam böyle size böyle göstereyim. Kıvama böyle tam gelsin. Lapa lapa olunca böyle güzel olmuyor. Lapa lapa böyle ben hiç sevmiyorum öyle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Tekrardan hatırlatayım hangi ürünleri koydum. İlk olarak arkadaşlar yoğurdumuzu koyduk. Sonra arkadaşlar limon suyumuzu koyduk. Limon suyu normal limon fark etmez. Bu da iyi, o da iyi. İkisi de limon sonuçta yani. Pul biber arkadaşlar ve salatalık. Salatalık olmazsa olmazımız. Ama arkadaşlar fazla tüketmeyelim salatalığı. Zararları oluyor. Çok zararlı oluyor tabi. Fazla tüketirsen her şeyin bir zararı vardır. Evet, tadına bakalım şimdi. Çok güzel olmuş. Bunu arkadaşlar bir ay süreyle deneyin. Tabi tek bunun faydası olmaz. Bunun üzerine az yemek yiyin, fazla yemeyin. Bakın arkadaşlar, benden size bir tavsiye. Akşam 7'den sonra yemek yemeyin. Lütfen. Yemek yerseniz mide yiyorsunuz. Yedin, otur. Yani ben eskiden öyle yapıyordum. Ama şimdi biraz düzeldi arkadaşlar. Normalleşiyorum ben de inşallah kilolar vereceğim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tür videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Sizler için daha çok video üretmeye devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.